La Sagrada Família, Gaudí'nin mirası. La Sagrada Família, Barcelona'nın simgesi haline gelmiş, Antoni Gaudí'nin hayatını adadığı dev bir kilisedir. Yapımına 1882'de başlanmış ve hala inşa edilmeye devam ediyor. Dış cephesindeki detaylar, doğayı, hayvanları ve dini öğeleri tasvir ederken, iç mekanındaki yüksek sütunlar ve renkli vitraylar sizi büyüleyecek. Gaudí'nin eşsiz tarzını her açıdan keşfederken, her detayda farklı bir anlam gizli olduğunu göreceksiniz. İçeri girdiğinizde ışığın ve gölgelerin nasıl dans ettiğini ve her bir sütunun nasıl doğadan ilham aldığını hissedeceksiniz. Hem görsel hem de ruhsal bir yolculuk La Sagrada Família'da sizi bekliyor. Welcome to World Travel. Discover the world with us.